Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft minigame serisine hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Dün maalesef video atamadım arkadaşlar, yani salı günü için. Yani özel işlerim sebebiyle evde değildim. O yüzden pazartesi günü video çekemedim. Sizin için de yani salı günü için video gelmemiş oldu. Bakalım bu bölümde neler başımıza gelecek. Dediğim anda da arkadaşlar bayağı hızlı oynuyorlar. Biraz hızlanmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar videoyu izleyenlerin %90-95 civarı kanala abone değil. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Kanala abone olarak videoları takip ederseniz çok sevinirim diyerekten nalet olası Iris'in geldiğini fark ediyoruz yani. Haydi bakalım. Hadi be, bugün geçemiyorum nedense. Bugün şurayı da geçemiyorum. Of, çok şükür. Yine mi ikincilik ya? Yine Fenerbahçe'ye bağladık. Hemen bir yeni bölüm daha ayarlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu sefer tamamen farklı bir son geldi. Yani çok uzun süredir gelmiyordu bu son. Ocean. Yani birkaç bölümdür hiç gelmedi yani, yanlış hatırlamıyorsam. Western hangisiydi? Ha, şu. Yani bu bölümü de çok sevmiyorum. Ama tek de geçtim. Haydi bakalım aslan yeğenim. Hızlı bir şekilde burada liderlik almamız gerekiyor artık. Az daha yanıyordum yani. Bir tık yanlış atladım bu pozisyonda. Burada böyle, burada geri geliyoruz. Allah. Bulut yüzünden olmadı. Geri geliyoruz. İleri gidiyoruz. Geri geliyoruz. İleri gidiyoruz ve geçiyoruz. Bu şekilde tek fail'la ve liderlik. Bu sefer liderlik. Haydi hemen bir yeni bölüm daha ayarlayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu sefer nalet olası Atlantis geldi. Yani Atlantis'te şansımız tutmuyor bizim. Bakalım bu sefer şansımızı döndürebilecek miyiz yani? Atlantis'te. Bak bak bak, uçarak gidiyor. Hile mi lan o?
Galiba hile ya o. Direkt şeye geçti sanki. Çok kötü atladım ya. Aşırı kötü atladım. Şuradan biri geçti de göremedim ismini. O deminki hile miydi acaba? Şöyle geri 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 geri. Hadi be. Geçemedim. Bak ya. Bugün neden geçemiyorum? Yine bitirdi mi biri? İki kişi mi bitirdi? Üçüncü oldum. Tüh. Hemen bir yeni bölüm daha ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni bölümü hazırladım. Yine lanet olası Atlantis denk geldi. Yani Atlantis varsa benim birinci olma olasılığım çok düşük. Ha, bu da bir sıkıntılı bir bölüm de. Ya ben koşmayı beceremiyor muyum burada? Diğer çocuklar, arkadaşlar diyelim. Ne dersek. Yani benden daha hızlı koşuyor gibi. Acaba boşluk tuşuna falan mı basmam gerekiyor diye düşünmekteyim. Aslan yeğenim. Biraz lan çıksana. Yavaş gider misiniz lütfen? Dediğim anda kesin birisi bitirecek şimdi. Hay arkadaş ya. Yine birisi bitirdi galiba. Kaç kişi bitirdi? Yine mi ben üçüncü oldum? Yine üçüncü oldum ya. Vallahi Beşiktaş'a bağladım. Hemen bir yeni bölüm daha ayarlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar. Yine lanet olası Atlantis geldiğine göre ben yine ya ikinci ya üçüncü olacağım. Muhtemelen. Yani şu Atlantis'i bir sevemedim yani. Tüh, çok erken geri geldim. Acele ettikçe de daha beter karıştırıyorum yani. Aslan yiyenlerim geçtiler bile. Muhtemelen burada da birinci olamayacağım. Aslan yeğenim biraz yavaşlar mısın Deniz?
Bak ya. Orada nasıl yapmam gerekiyor? Ya ikidir. Liderlik alacağım yerde bak. Ya ben her zaman böyle yapıyordum burayı. Muhtemelen buraya bir blok falan yanına şey eklemişler. Lan geçemez oldum ya. Allah Allah. Muhtemelen şeyi biraz uzatmışlar. Oradaki. Bu sefer de dördüncü oldum ya. Blok sayısını biraz sola çekmişler yani. Hemen bir yeni bölüm daha ayarlayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Farklı bir son isteye isteye nalet olası illüzyon geldi yani. Yani şu anki hatırladığım kadarıyla oyundaki en zor bölüm. Bakalım. Tekte geçemem de tekte. Yani en azından geçebilirsem o bile benim için iyi olur yani. Umarım şu anki şu ses size gelmiyordur. Yani hava ısındığı için balkon, pencere, yani her taraf açık. Yani şu an bir hurdacı sesi gelebilir. Çok emin olmamakla birlikte size. Buradan şöyle gidiyoruz. Olmadı. Şöyle atlıyoruz şuradan. Tam burada sola basıyoruz. Allah, olmadı yine. Şöyle bir gel. Aynen geçtim. Kaçta? 3 defa falan denedim yani. İşte bu kadar. Birinciyim değil mi? Tamam, çok güzel. Hemen bir yeni bölüm daha ayarlayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Yine farklı bir son. Yani farklı sonları severiz. Yani sürekli Atlantis, Atlantis, Atlantis geldi. Ya o da gıcıklığı tuttu. Geçemiyorum yani Atlantis'i. Tüh, yanlış yerden atladım ya. Şu an acele edince de böyle oluyor işte. Bir kere de geçemeyince bazen oyunun gıcıklığı çok aşırı tutuyor. Aslan yeğenim, tam kafana atladım bak.
Haydi bakalım aslan yeğenim koş. Geometride de takılmadan geçmeyi öğrendik ya. Şurada da bir liderliği alabilirsem. Haydi bakalım. Yine liderliği aldım yani çok şükür. Haydi bakalım bir bölüm daha ayarlayayım geliyorum. Evet arkadaşlar. Yine lanet olası illüzyonla beraber başlıyoruz. Bakalım bu seferki illüzyonu tekte geçebilecek miyim? Az önce 4 defada falan geçtim. Bu mushroom'u da sevmiyorum. Geçen sefer beni o kadar uğraştırdı ki. Geçenki bölümlerin birinde. Bu sefer hızlı geçtim ama. Geçenki bölümlerde o kadar çok uğraştırdı ki beni. Geçene kadar akla karayı seçmiştim yani. Kabin. Burada da gideriz yine görünmez bir yere çarparım ben. Bende o potansiyel var. İllüzyona hiç yanmadan geldim. Haydi bakalım kanser time başlasın. Dediğim anda da yanmam yok mu? Şu anda kimse gelmedi buraya. Ve ben yine 4 defa mı yandım? Yok, bu sefer 6 defa yandım. Yine lider bitirdim. Haydi bu da son olur muhtemelen. Hemen bir yeni bölüm daha ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Muhtemelen son oyun bu. Son oyuna da değişik bir son geldi. Ne kadar son dediğimin de farkındayım. Haydi bakalım. Bunu da liderlikle bitirirsem 10 numara 5 yıldız olur yani benim için. Şöyle hızlı bir şekilde yardıralım. Haydi aslan yeğenim yapıştır yapıştır yapıştır. Şöyle gel. Geometri. Yani geometride önceden sevmediğimiz bölümlerden birisiydi ama artık yani geçmeyi öğrendiğimiz için seviyoruz. Factory'de birkaç tane yeni blok var. Umarım tek de geçebilirim. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Muhtemelen buranın da rekorunu kırdım. Ha, kıramamışım. Neyse. Lider bitirdik yani. Önemli olan o. Haydi şuradan bir lobiye dönelim. Videoyu bitirebiliriz yani. Şöyle de geçelim her zamanki pozisyonumuza. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.